Selamünaleyküm.
Aracı alırken satış sözleşmem, noter onaylı. Araç aldıktan sonra tarafımıza yansıyan vergi, MTV vergisi, ikisini de ödedik. Aracı satın alıp da daha sonradan ikinci vergilerin yansıması, ek vergilerin, ek MTV'lerin yansıması deprem sebebiyle. Kırşehir'de merkezde otogaleri işi yapıyoruz, araç alım satım işi yapıyoruz. 3. ayın 16'sında bir araç satışı yaptık Ankara'dan, araç satın aldık. Aracılarımızı tüm resmi prosedürlere uygun bir şekilde noterden satın aldık. Aracın vergisini ödedik. Vergi tahsil makbuzları elimizde var. Araçta trafik cezası yedik. Araca yansıyan ek MTV vergilerini de ödedik. Daha sonra araçta Haziran ayında fren operasyonu yapılaraktan araçlarımız yurt dışı denilerekten elimizden alındı. Ama biz bu araçların yurt dışı olmadığını devletin nezdindeki tüm yetkilendirdiği TÜVTÜRK Muayene İstasyonu, noterden tasdiklemiştik. Elimizde belgeler de var. Ortada bir mağduriyet var. Karşımızda bir muhatap yok. Binlerce kişi mağdur. Ama sesimizin çıkaracağımız bir şey yok. Tüm araç alırken ki yapacağımız her şeyi yaptık. Prosedürü 5664 SMS'te şasi numarası, plaka kontrol ettik. Araç muayene istasyonu raporları elimizde. Araç muayene istasyonunu arayıp araç tespit raporu var mı diye sorduk. Şase ve motor numaralarının üzerindeki doğruluğuna dair, devlet nezdindeki doğruluğuna dair elimizde belge de mevcut. Islak imzalı bir şekilde bunları da aldık. Ama hiçbir şekilde muhatabımız yok. Bu araç yurt dışıysa biz nasıl bu araca vergi ödeyebildik? Ek MTV'leri de ödedik. Veya yurt dışıysa nasıl araç muayene istasyonundan geçebildi? Araca sigorta kestirebildik. Araca kasko kesilebiliyor. 3,5 milyona mal oldu. Benim 3,5 milyonluk bir zararım var. Ama karşımızda bir muhatap yok. Böyle binlerce kişi var. Bunlarla ortak bir WhatsApp grubu kurduk. Hepsi aynı muzdaripten, sorundan muzdarip ve şahıslar aynı. Polis kayıtları alındaki evrakları inceledik. Şahıslar aynı ama şahıslar serbest bırakılmış. Totalde aynı şahıslar 70-80 milyonluk bir vurgun yapmış. Ama 1 Eylül'den itibaren de serbest bırakılmış.